Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Abdülkerim Kerimoğlu. Bu güzel birlikte lanet gizemi yani katil kim oynayacağız? Murder Mystery 2 oynayacağız bu güzel birlikte. Şimdi oyuna başlayacağız arkadaşlar. Çok eğlenceli olacak bu video. Ne olur gözünüzden kaçırmayın bu videomu. Şimdi arkadaşlar insanları öldüreceğim. İyi izleyin. Ama şimdi katil olurum. Olmazsam da inşallah masum falan olacağım kesin. Hiç iyi olmuyorum. Hiç olmuyorum. Dedektif falan olmuyorum arkadaşlar. Ama şimdi olmak istiyorum. Tablet diyorum. Ve başlıyorum çünkü tabletten çekiyorum videomu arkadaşlar. Bu da size haberim olsun. Ve karşınızda ilk karakterim. Mesela arkadaşlar Abdül yazılı bir tane isim aldı. Sizlerden artık bir like bekliyorum. Bir ya da iki like bekliyorum arkadaşlar. 2 like atmayı unutmayın. 2 like olacak inşallah. Ya da 3. Arkadaşlar 3 ya da 2 like istiyorum sizden. Desteklerinizle. Ben sizin için Roblox'ta oyunlar oynuyorum. Bak sizin için. Artık videolarda adımı belli etmek için arkamda Abdül yazılı aldım. Abdül. Benim adım Abdülkerim Kerimoğlu olduğu için arkama Abdül yazılı bir tane forma aldım arkadaşlar. Bu arada futbolcu girenler yorumlara ilgileniyorum yazsın. Hadi bakalım başlasın artık. Sıkıldım. Mini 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 konmuştur. Pence yemek konmuştur. Boş verelim. Oyun ne zaman başlayacak, sıkıldım ya. Daha oynayan var herhalde. Arkadaşlar bakacak mıyız? Aa, arkadaşlar şu an birisi oynuyormuş. Herkesi öldürüyor arkadaşlar. Bu galiba şey öldüren yani katil arkadaşlar bu. Efe Kral diye birisi var arkadaşlar oyunda. I love you Baba. Ve katil. Katile bakacağım ben. Katil buraya saklanıyor. Çok akılca bir saklama şekli. Yüzü nasıl ama arkadaşlar, güzel mi? Yumurta kafa ve yüzü çok değişik. Ve artık ortaya çıkmaya başladı. Gelin lan buraya diyor. Ve hemen ligde kovalamaya başlıyor derken ölecek mi? Öldü.
Kazandılar. Ve sevinçler işte. Şimdi oyunlar arkadaşlar başlayacak. Voleybol topu lele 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 lele. Voleybol topu lele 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 lele. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Hadi heyecanlanlar bizi bekliyor yine. Timur diye birisi var, çok komik. Aslında Timur adını da çok sevmem arkadaşlar. Ama sizler için seviyorum artık. Ama Gus Timur 0. Hadi bakın başlıyor başlıyor başlıyor. Yaşasın yaşasın yaşasın. Hadi şurada uzunalım bak da. Uzunamıyoruz. Hadi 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 hadi. Masumum. Tamam masumum. Gezineceğim ortalıkta. Ama tabii bıkçık bıkçık. Bebek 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 ne ola. Hadi bakalım başlıyor. Dans yapalım. La lay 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 lay. Aa, bu mu lan katil? Bu mu lan katil? Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Buradan da selamlar. Aha bu mu? Sanki bana bu geldi. Örümcek gibi yürüyor arkadaşlar. Bu çok saçma bir yürüyüş. Lan! Arkadaşlar kaçacağım kaçacağım. Bunlardan kaçacağım arkadaşlar. Katil olana kadar bu video sürsün arkadaşlar. Ben böyle istiyorum. O zaman hadi bir tane daha dans yapalım. Ye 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 ye. Yaşasın bi bi bi. Hadi bakalım, hadi bakalım. Topa vur. Ha, aldım topu. Bakın. Bu mu? Timur'a diyor. Timur katil diyor oğlum, Timur katil. Bu sefer sıçtık kesin. Timur katil mi? Anam geliyor geliyor geliyor. Ya çok geliyor arkadaşlar. Çok heyecanla geliyor peşimden. Aldım. Parayı alalım. Lan! <laughs> Bunun içine gireceğim. Aa, burada gizli bir tane top varmış. Alalım. İçeriye girdik arkadaşlar. Aa, kim öldü? Ananı! Katil! Arkadaşlar katil! Beni vurma, beni vurma! Ben katil değilim. Abi. Öldün mü?
Doğru söylemiş. Kim katildi oğlum, göremedim. Arkadaşlar kim katildi? Ben göremedim kim katil. Nime? Mine'ymiş galiba. Mine daha yeni geldi, az önce geldi. Arkadaşlar ben size yukarıdan bir bakalım diyorum ve yukarı çıkıyorum. Hop. Evet arkadaşlar. Bakın dışarısı böyle güzel bir manzara ya. Böyle şenlik bir manzara. Oo, kazandı. Yaşasın, dans dans dans. Dans yap. Bebek bebek. Yaşasın yaşasın yaşasın. Arkadaşlar kazandım, çok mutluyum. Dans yapalım. Katil kazandı? Katil mi kazandı? Katil kazanmış. Ben sanıyorum ki biz kazandık. O zaman ben denizi izleyeceğim. Bakayım. Denizin içinde yürüyoruz bu arada. Oraya. Aa, orada mahsur kalan insanlar var. Arkadaşlar siz like atınca o insanlar buraya bir tık daha gelecek. Şanslarınızla buraya gelmesini istiyoruz. Mahsur kalmışlar. %5. Katilim. Arkadaşlar katilim. Ve Lamborghini arabanın oradasıyım. İşte işler başlıyor burada. %5 katil olma şansım var ve katilim. Şöyle paramızı alalım. Lay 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 lay. Sakin bir yerde öldüreceğim adamları. Şaka yaptım, şaka. Bunu öldürmeyeceğim. Hiç kimse yok. Arkadaşlar öldürmem lazım. Kodum arkadaşlar. Ya bıçaklayamadım. Ben katil değilim. Ben değilim. Ben değilim o. Evet katil değilim, sakin.
Ben katil değilim. Ben yürüyorum. Yukarıya da çıkalım. Ben katil değilim arkadaşlar bu arada. <laughs> Bu çok zamanım aldı. Yok lan. Ha öldü. Ya. Ya bu değil miydi la? Oğlum şu adam değil miydi? Nasıl ya? O adam değil miydi? O adamı öldürdüm. Arkadaşlar. Bir turun daha sonuna gelelim. Çünkü bayağı bir video çektik arkadaşlar. Bu turun da sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri balkonda vedalaşmak istiyorum arkadaşlar. Hatta bir tur olsa bir turda oynarız arkadaşlar. Ama kesin olmayacak ya. Bu benim çok dakikam olacak. Hayır hayır olmadı. Balkona çıkalım, balkonda bekleyelim bari. Belki evet zaman yetiyor. Bravo. İki. Masum. Hadi bakalım. Aa, bak burasını öldürmüştüm değil mi? Olmuş. Arkadaşlar ben neşeliyim. Çünkü daha oyun başlamadı. Bak ben öldürürsen küçük bir göz. Neyse. Murder Master. Ekip ekip. Fotoğraf. Neden benim burada fotoğrafım yok? Neden yok? Neden? Neden? Neden benim fotoğrafım yok? Arkadaşlar siz gözünüzden şuraya benim fotoğrafımı bir ekleyin. Roblox fotoğrafımı. Wiu wiu wiu. Arkadaşlar altılı masadayız. Neyse. Aa bak burada top varmış, topumuzu alalım. Voleybol oynarız bundan sonra. Voleybol topu. Ana sen mi katilsin? Ha öldürüyor. Bu kız katil. Yemin ediyorum ki bu kız katil. Bu kız katil. O şerifmiş. Lan sen mi şerifsin? Bu. Ağzını tükürdüm. Aa. Ya işte biliyordum ya. Ya biliyordum ya. Ya biliyordum ya. Ya bu olduğunu biliyordum. Yanından geçiyor. Kaçta sinirlendim ya. Romazda diye birisi. Mine. Türk Mine. Dikkat ettim Star'a. Star. Star. Sana kız geçti. Koşmadı. Ne kız vursana.
Nasıl yaptı lan? Arkadaşlar nasıl yaptı? Nasıl arkadaşlar? Biz bir turun daha sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Diğer ki bir video için size görüşmelerle, öpücüklerle gönderiyorum. Sonra da sizin karakterlerinizi boş verin arkadaşlar. Boş verin, öyle bir şey yapacağım. Sence benim karakterim nasıl arkadaşlar? Onda kaç verdiniz? Yorumları yazmayı unutmayın. Ben yüzümdeki de bedava yazdım arkadaşlar. Çünkü bedavayı katılıyormuş. İlk başta avatarı giriyor, sonra yukarıda yazma yeri var. Oraya free yazın. Ve alın size o yüz geliyor. Onun yüzü de alın. Ve kazanın artık. Arkadaşlar bu kazanıyor. Hoşçakalın. Bye bye.